Medikal Estetik Hekimi Doktor Nihal Koç'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Nihal Hocam.
Hoş bulduk.
Evet, ben hemen konuya gireceğim. Gün geçiyor ki biz yaş alıyoruz ve yaş aldıkça da aslında vücudumuzda bazı değişiklikler oluyor. Bazımız buna tahammül edebiliyor ama bazımız edemiyor. Bu yaşlanmayla ilgili bize neler anlatabilirsiniz?
Hı hı.
Çünkü her birimizin bir gün gelecek problemi olacak diye düşünüyorum.
Maalesef.
<laughs>
<laughs> Yaşlanma aslında doğal bir süreç ama bazen bazı ciltler erken yaşlanıyor. Buna sebep olan birçok iç ve dış faktör var. Aslında en önemli neden genetiğimiz. Genetik iyi ise aslında şanslıyız.
Kurtarıyoruz.
Tabii ki ona yapacak bir şey yok ama çevresel faktörleri düzenleyebiliriz hayatımızda. En önemli çevresel faktörlerden biri cilde zarar veren güneş. Ultraviyole ışınları cildin özellikle hücrelerin eskimiş hücrelerin yeni hücre haline gelmesini ve hücresel döngüyü yavaşlatarak cildi yaşlandırıyor. Onun dışında toksinler, hava kirliliği, serbest radikalleri arttırarak cildimize zarar veriyor ve yaşlanmaya neden oluyor. Bir diğer faktör stres. Stres tüm vücuda zarar verdiği gibi cildimize de zarar veriyor. Stres hormonları ciltte aknelere ve aşırı yağlanmaya neden olarak diğer cilt bozukluklarına sebebiyet vererek yine yaşlanmaya sebebiyet veriyor. Onun dışında fazla yaptığımız mimikler, yüz ifadeleri de sürekli kasları uyararak ciltte zaman içinde kırışıklıklara yol açıyor. Ayrıca düzenli beslenme çok önemli cilt sağlığında. Yediğimiz, içtiğimiz her şey cildimizde etkiliyor. Dengeli beslenmezsek bunlar da cilde zarar veriyor. Uyku, düzenli uyku çok çok önemli. Özellikle derin uykuda salgılanan büyüme hormonları cilt sağlığımızda önemli. Bunun dışında sigara, alkol, bunlar maalesef cilde zarar veren şeyler.
Olmaması gereken alışkanlıklar bunlar ama olduğunu kabul edelim.
Olmaması gereken şeyler.
Veya çevresel etkenlerin hepsinin beklenmedik bir hızda bize yaşlanmaya doğru hızlıca götürdüğünü kabul edelim. Hocam ne yapacağız?
Evet.
Bize bir çözüm söyleyin.
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Evet, öncelikle çevresel faktörleri düzenleyeceğiz. Önce onlardan bahsetmek istiyorum. Dedik ki güneş en çok zarar veren şey. Düzenli olarak güneş koruyucumuzu kullanacağız.
Düzenli olarak derken
Gün içinde aslında 3 saatte bir güneş koruyucuyu yenilememiz gerekiyor.
gece de mi?
Hayır, tabii ki gece değil ama yaz kış kullanmak gerekiyor güneş koruyucuyu.
Gündüz.
Zannediyoruz ki sadece yazın kullanılması gerekiyor. Aslında bu yanlış bir düşünce.
Ayrıca bu gün içindeki floresan ışıkları da cildimize zarar veriyor.
Ben şey duymuştum, telefonun o ışığı bile hani çok fazla telefona baktığımızda
Evet, evet. Bence o yüzden bu şu anda cildimizde lekelenmeler fazla. Anneannelerimizde, babaannelerimizde neden yok? Onların cildi neden güzel? Onların zamanında telefon olmadığından.
Telefon yokmuş. Tek suçlu telefon gibi duruyor.
Evet.
<laughs>
Yine biz çalışan insanlarız, makyaj yapıyoruz. Cildimizi düzenli temizlememiz çok önemli. Bunun dışında az önce söylediğim faktörler, işte sigaradan, alkolden uzak durmak, düzenli uyku uyumak, düzenli beslenmek, bol su içmek, bunlar çok önemli. Ayrıca tabii ki bir de işin medikal kısmı var. Bizler de o aşamada devreye giriyoruz. Şimdi tamam cildimize kremler kullanıyoruz ama bunlar cildin üst tabakasını etkiliyor. Biz aslında cildi içten beslemeliyiz. 20'li yaşlardan itibaren cildimizde kolajen azalmaya başlıyor. Kolajen azaldığı zaman da, kolajen vücudumuzdaki en önemli protein. Bu azaldığı zaman da cildin elastikiyeti azalıyor ve kırışıklıklar başlıyor. Bu süreçte de bizler devreye giriyoruz. Ciltte aslında kırışıklıklar başlamadan bu tedaviler uygulanırsa işte o zaman zamanı geriye çekebiliriz. Anti-aging uygulamalar bunlar zaten. Yani yaşlanmayı önlemek veya durdurmak.
Hocam siz kliniğinizde özel bir çalışmalar içerisindesiniz ve bu çalışmalarla öne çıkıyorsunuz.
Evet.
Yaşlanma karşıtı tedaviler aslında sizin yaptığınız.
Evet. En sevdiğim tedaviler.
Yaşlanmayı yok edemeyeceğimize göre durdurmak veya o görünümümüzün ışıltısını arttırmak herhalde sizin yaptığınız.
Evet.
Bize bundan bahseder misiniz?
Evet. Tabii ki. Mesela şu anda benim en sevdiğim tedavilerden biri nükleofil DNA ışıltısı. Bunu DNA ışıltısı.
Işıltısı. Oo.
Neden DNA ışıltısı deniyor? Yeni nesil saf DNA fragmanları yani polinükleotitler içeriyor bu tedavi. İçerdiği DNA parçacıkları saf olduğundan dolayı hiçbir yan etkisi yok, alerjik reaksiyonlar dahil. Cilde enjekte edilebilir bir forma sahip ve en önemli özelliği bu DNA parçacıkları yüksek su tutabilme kapasitesine sahip. Bu yüzden cildi çok güzel nemlendiriyor. Cildin nemli olması zaten kırışıklıkları önlemede birinci basamak. İkincisi, dedik ki birçok serbest radikaller oluşuyor vücudumuzda. Antioksidan etki çok çok önemli. Bu DNA aşıltısının bu özelliği de var. Antioksidan etkisi serbest radikalleri azaltıyor ve serbest radikallere direncini arttırıyor. Bununla birlikte antioksidan etkisi çok kuvvetli. Ayrıca yine en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi hücrelerimizi uyararak kendi hücrelerimizden kolajen salgılanmasını sağlıyor. Böylece cildin elastikiyeti artıyor ve ciltte kırışıklıklar azalıyor. Antioksidan etkiyle ve bu kolajen artışıyla birlikte daha parlak, daha canlı ve daha sıkı bir görünüme sahip oluyoruz. Cildimiz ışıl ışıl parlıyor. Bu yüzden de DNA ışıltısı deniyor.
Uygulaması da kolay
Nasıl yapılıyor peki?
bir tedavi. Şöyle yine öncesinde her bu tarz tedavilerde yaptığımız gibi bir lokal anestezik krem sürüyoruz. Ama gerçekten acısız bir uygulama. Yüze uyguladığımızda sağ ve sol yüz yarısına 8'er noktaya yapıyoruz. Dediğim gibi kolay bir uygulama ve akabinde hasta günlük yaşantısına devam edebiliyor. Herhangi bir yan etki görülmüyor. Uygulama şekli 3 ila 4 seans şeklinde 10-15 gün arayla uyguluyoruz. Etkisi de 6 ila 8 ay sürüyor. 6-8 ay sonra bir bakıyoruz, bir seans idame dozu yaptığımızda bir yıl süre boyunca da etkisini gösteriyor.
Hangi bölgelere uyguluyoruz peki? Sadece yüzde mi kullanıyoruz bunu? Hani hep biraz önce dediniz ya bu tarafa 8 tane, bu tarafa 8 tane.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Hep yüzden bahsettik. Acaba yaşlanmanın etkilerini gözlemlediğimiz özellikle boyun bölgesi tedavi kısmında çok zor tedavi edilebiliyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Evet. Evet, bu tedavinin en güzel yanı, evet, yüze uygulandığı gibi boyun, dekolte ve ellere de uygulanıyor. Yaşlanmanın en çok, yani cilt olarak en çok görüldüğü bölgelere.
Peki yüzdeki etkisi gibi yine boyunda da ve ellerde etkileri bariz bir şekilde görünüyor anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen, bariz bir şekilde görülen o bölgelerde de ışıldama <laughs> oluşturuyoruz.
Buyurun.
Şimdi biz isteriz ki mesela sevgili partnerimin göz altları gibi çok özel göz altlarına sahip isek.
Özel derken?
Çok özel.
Nasıl yani?
Yani özelliği olan bir gözaltı ise dolgu kullanarak yüzde bir takım değişiklikler yapmayı biliyoruz. İzleyicilerimizin de hepsi bunca yıldan beri sağlık programlarında bunları öğrendi.
Hı hı.
Fakat siz farklı bir şeyden bahsediyorsunuz. Cildin DNA, yani bir nevi kimliğini değiştirerek bunu başkalaştıracağınızdan bahsediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin defalarca söylememe rağmen göz altlarına küçük dolgular yapalım. Hayır, ben dolguya karşıyım.
O ben.
O zaman işte tam bu tedavi uygun.
Ya
Ben de bu
<laughs>
çok korkuyorum.
gizli özneyi burada kullanmak istiyorum.
Evet. Evet.
Bu tedavi aynı zamanda cilt kalitesini arttırırken göz altlarında da bir değişime yol açıyor mu?
Evet, göz altlarında da çok güzel bir etkiye sahip. Özellikle sizin gibi dolgu istemeyen hastalarımızda uyguluyoruz ve çok güzel de sonuçlar alıyoruz. Kesinlikle tavsiye ederim.
Ben yüzüme bir şey yaptırmaktan çok korkuyorum. Hani dolgu deyince biraz önce de söyledim, böyle şişecek, şekli bozulacak ve doğalı korumak çok kıymetli diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Bu tedavilerin güzel yanı bu. Çünkü kendi hücrelerimizden kolajen salgılandığı için dışarıdan ekstra bir dolgu maddesi yaratmadan dolgu efekti veriyor bu uygulamalar.
Yani hem yüzün genelinde bir cilt iyileşmesi, hem lifting sıkılaşma, hem de göz altlarındaki kaybedilmiş elastikiyet kaybından kaynaklı o çökmelerin de giderilmesi.
Aynen, lifting de yapıyor. Hı hı. Evet.
Daha ne olsun ki? Bir de üzerine kırışıklığın azalması, istenilen şeyler bunlar.
Kırışıklıkların azalması. Evet.
Peki maliyetli bir uygulama mı bu?
Maliyetli bir uygulama değil. Özellikle dolguyla karşılaştırdığımızda çok hesaplı bir uygulama bence. Yani şunu düşünürsek aslında insanlara belki pahalı gelebilir ama verdiğimiz, ödediğimiz kremlere ödediğimiz parayı düşünürsek aslında kesinlikle öyle.
Son derece de yüz güldürücü sonuçları var.
<laughs> Evet.
Aylardır beklediğin hocanız gelmiş oldu böylelikle.
Bekliyorum en kısa zamanda.
Aradığınız prosedür böylelikle ortaya çıktı. <laughs>
Her program başında bu göz altlarını bir yapalım bir diyor ama ben her seferinde kaçıyorum.
<laughs>
Evet, kısmet buradaymış.
Evet. Hı hı.
Doğru dokunuş, doğru madde, doğru
Hı hı.
Evet, evet.
teknik güzel sonucu birlikte getiriyor.
Yaşlanmak mümkün değil artık o zaman.
Güzel, güzel geciktirmek mümkün, güzel yaşlanmak mümkün.
Geciktirmek diyelim. Evet.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buraya
Çok sağ olun.
Değerli vaktinizi ayırdınız.
kadar zahmet verdik sizlere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler nazik davetiniz için.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Buradan Bağdat Caddesi'ne gidiyoruz. Sıradaki konuğumuz doktor öğretim üyesi, diş hekimi, protez uzmanı Çağdaş Kışlaoğlu efendim.
Çok yaşa devam ediyor.